Biba!
Çupa geldi. Babu ve Takahamsi'yi ziyarete gideceğiz. Hop.
<laughs> Gel buraya, kaçma. <laughs> Yosun çiçeği oldum. <laughs> Yosun çiçeği.
Durun!
<laughs> Gel buraya, kaçma. <laughs> Dikkat et. <laughs> Ben sadece şaka yapmıştım kızgın istiridye. Yosun çiçeği değilim ki. Bu kadar korkmana gerek yok. Ha? Şaka yapmıştım istiridye. Aa, dur istiridye, dur.
Yine mi? Olamaz.
Yazıyor, yazıyor. Yosun çiçeğini yazıyor. Okula giden balıklarda görünen yosun çiçeği bu yıl Bosfori'de hızla yayılıyor.
Aha, gazeteci çocuk, sen iyi misin?
Ee, evet iyiyim.
Ama hasta görünüyorsun.
Yok yok, hasta falan değilim. Hem bana bir şey olmaz. İyiyim ben. Aa.
Yosun çiçeği olmuşsun sen. Balık Bulans! İmdat!
Biz hariç herkes yosun çiçeği oldu Biba. <laughs> Biz yakalanmadık.
Çupa, senin yüzünde bir benek mi var?
Ha? Yok canım, bir şeyim yok. Boyadır o, boya.
Hı? İyi o zaman, hadi gidelim.
Oy. Yüzgeçlerim ağrıyor da. Oy.
Hmm, benim de her yerim ağrıyor. Aa, beneklerim çok kaşınıyor.
Sakın kaşıma babu. Merhem sürelim oraya, kaşıntın hemen geçer.
Merhaba arkadaşlar.
Hmm. Merhaba Biba.
Bugün nasılsınız? İyileşmeye başladınız değil mi? İyi görünüyorsunuz, iyi.
Ay, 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 ay.
Merhem bana geldi.
<laughs> Yanlışlıkla oldu Çupa. Affedersin.
Önemli değil. Oy, oy. Dayanamıyorum da. Yok mudur bunun ilacı?
Bu hastalığın bir çaresi olmalı.
Bilim balıkları hala üzerinde çalışıyor ama henüz bir şey bulamadılar.
Biz de bir şeyler yapmalıyız Biba. Bence bir çare bulabiliriz.
Aklında bir şey var galiba Tuti.
Evet Biba. Bir laboratuvar kurmak istiyorum. Orada deneyler yapıp yosun çiçeği için ilaç bulabilirim. Hem Alesta'dan da yardım isteyebiliriz. Böyle yüzgecimiz kuyruğumuz bağlı oturmak istemiyorum Biba.
Haklısın Tuti. Bir şeyler yapmalıyız. Ben de kütüphaneye gidip araştırma yapacağım.
Ee, ben de bir şeyler yapmak istiyorum.
Çupa!
Ha? Ne oldu? Bir şey mi var?
Yosun çiçeği olmuşsun Çupa.
Ee, yok canım. Hı? Hayır. Hayır, olamaz. <laughs>
Tamam Çupa, sakin ol. Biraz yatmalı ve dinlenmelisin.
İmdat! Balık ulan! <laughs>
Çaresi vardır her şeyin, ateşliyorsun çiçeğinin. Biraz çalışmalı sadece, gitmeli yolundan bilimin. Çaresi vardır her şeyin, ateşliyorsun çiçeğinin. Biraz çalışmalı sadece, gitmeli yolundan bilimin. Bir laboratuvar kurmalı, dertlere çare olmalı. Bilim orada tohumlanıp yeniden yeniden doğmalı. Bir laboratuvar kurmalı, dertlere çare olmalı. Bilim orada tohumlanıp yeniden yeniden doğmalı. Bir laboratuvar kurmalı, dertlere çare olmalı. Bilim orada tohumlanıp yeniden yeniden doğmalı.
Belki bu börülce tozunu kaya suyu ve deniz gazı ile birleştirince yosun çiçeğini yenebiliriz.
Bu defa işe yarayacak sanki.
<laughs> Ha, sanırım bir şeyler ters gidiyor. Oo. Ay, kaçalım.
Ay.
Aa!
Ah.
Yine başaramadık.
Üzülme Tuti, yeniden deneyebiliriz.
Deneriz tabii. Hem ben alıştım artık. Bu yenilgiler eskisi gibi etkilemiyor beni.
Hmm, sen, sen çok önemli bir şey söyledin. Evet, alıştın. Alıştığın için de artık eskisi gibi etkilenmiyorsun.
Bir şey mi buldun Alesta?
Emin değilim ama bence yanlış şey için uğraşıyoruz. Belki bu hastalıkları yok etmek yerine kendimizi onlarla yaşamaya alıştırmalıyız.
Nasıl yani? Hep böyle hasta mı olalım diyorsun?
Hayır, hayır, kesinlikle onu demek istemiyorum.
Tuti, Alesta.
Biba, çok önemli bir şey bulmuş gibisin.
Evet buldum. İnsanların bilimini inceledim ve çok önemli bir şey buldum.
Biz balığız Biba. İnsanlardan çok farklıyız.
Hı hı.
Ama bazı şeylerimiz çok benzer. Mesela onlarda da çocukken su çiçeği, kızamık ve kaba kulak gibi hastalıklar görülüyormuş. Ve bu hastalıklar aynı Bosfori'de olduğu gibi büyüklere de geçiyormuş.
Aa, peki nasıl yenmişler bu hastalıkları?
Aşıyla.
Aşı tam düşündüğüm gibi.
Aşı da ne?
Aşı hastalıklara karşı bağışıklık sağlama amacıyla insan vücuduna verilen zayıflatılmış hastalık virüsü. Hastalık etkeninin parçaları veya salgıları ile oluşturulan çözeltidir.
Tam düşündüğüm gibi zayıflatılmış yosun çiçeğini balıklara vereceğiz. Böylece hastalığa alışmış ve bağışıklık kazanmış olacağız. Hasta olunca da hastalığı kolayca yeneceğiz.
Hı hı.
<laughs> Bu harika. Hemen Bilim Akademisi'ne gidip buluşumuzu anlatalım.
Hadi gidelim.
<laughs>
Sevgili Bosfori halkı, bu yıl yosun çiçeği hastalığı epey yayıldı.
Ben de yosun çiçeği oldum.
Ben de.
Ben de.
Yosun çiçeği her yerde.
Bunun üzerine Bilim Akademisi konu üzerinde araştırmalar yaptı. Hatta Bosforimizin küçük balığı Tuti de bir laboratuvar kurdu. Arkadaşı Biba ile birlikte büyük bir keşif yaptılar. Aşıyı buldular. Bundan sonra ne yosun çiçeği ne kaba yüzgeç hiçbir hastalık yenemeyecek bizi.
Aferin size balıklar. Aferin.
Huzurlarınızda onlara teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler akıllı balıklar.
<laughs> Rica ederim.
Evet, sıra geldi aşı olmaya. Aranızda hala aşı olmayan balıklar var. Eğer sıraya girerseniz hemşire yüzgeçlerimiz aşınızı yapabilir.
Hı? Aa, çupa yine yok.
Koca burun da gelmemiş.
Kızgın istiridye de. Ha?
Aha, çok yorgunum.
Tuti bak oradalar.
Aa, ha? Çupa!
Ha?
Koca burun! Buraya gelin. Hiç acımıyor. Sadece küçük bir gıdıklama.
Kaç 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 kaç. Ay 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 kaç.
<laughs> Merhaba, nereye gidiyorsunuz bakalım?
Ee, şey yakalamaca oynuyorduk da.
Önce aşınızı olun, sonra devam edersiniz oynamaya.
<laughs>
Hı?
Ee, hayır hayır yapma ne olur Alesta, çok korkuyorum.
Ama yaptım bile.
Yaptın mı?
Evet.
Hiç hissetmedim. Ne zaman yaptın Alesta?
Sana korkacak bir şey olmadığını söylemiştim Çupa. Evet, şimdi sıra sizde.
Gördünüz mü? Hiç acımadı. <laughs>
Sıcak su büken bir robot yapıyor. Adını yaz robotu koyduk. Bu robot suyu içine çekecek. Sıcak suyu bükerek buz gibi serin sulara dönüştürecek. Çok az kaldı.
Biba, yaz makinesi neredeyse hazır.
Hı?
Hadi gidelim.
Heh. Benim hemen gitmem gerekiyor. <laughs>
Yazıyor, yazıyor. Babu'nun icadını yazıyor. Küçük mucit Babu yaz robotuyla Bosfori dünyasını serinletecek ve bu sıcağa bir son verecek. Yazıyor. Of.
Çok sıcak.
Çupa bak, orada bir çupra sürüsü var.
Ha? Evet, Ege'ye dönüyorlar. Benim büyük büyük dedelerim de eskiden böyle göç ediyormuş. Ama Bosfor'u o kadar çok sevmişler ki buraya yerleşmişler. Ay, oh,
Ay.
Ay.
Ay. Evladım dur.
Ben bineceğim.
Ben oturayım, çekil. Eh, sağ ol yavrum.
Ay, sıkıştım.